İlginç bıyığı, garip bakışları, çılgın hareketleriyle sanat tarihinin en sıra dışı sanatçılarından biri olan Salvador Dali, 11 Mayıs 1904'te İspanya'da dünyaya gelir. Sanatçı kendisinden bir yıl önce doğan ve ölen kardeşinin adını alır. Bu durum Dali'nin kimlik karmaşası yaşamasına sebep olur. Dali hiç tanımadığı kardeşi için o muhtemelen benim mükemmelce tasarlanmış ilk versiyonumdu der. Sanat hayatına bir resim okulunda başlayan Dali, küçük yaşlardan itibaren sınıfta dikkatleri üzerine çeken farklı bir çocuktur. Annesinin henüz 16 yaşındayken vefat etmesi sanatçıda büyük travma yaratır. 1922'de Madrid'e giderek orada bir sanat okuluna başlar. Bu dönemlerde Dadaizm ve Kübizm akımlarından etkilenir. İspanya'da pek de bilinmeyen bu akımlar Dali'nin dikkat çekmesine sebep olur. Dali, Freud'un psikanalizm kuramından çok etkilenerek bilinçaltının dışa vurumu üzerine çalışır. Böylece gördüğü halüsinasyonları ve birbiriyle ilişkili olmayan görüntüleri resmeder. Sanatçının bilinçaltını apaçık ortaya sermek adına uykuya dalıp uyanır uyanmaz rüyalarını resmettiği bilinir. Dali bu çalışmaları ile yaratıcılığın doruk noktasına ulaşmayı amaçlar ve böylece sürrealizm akımının da öncü isimlerinden olur. 1925'te ilk kişisel sergisini açan sanatçının çalışmaları büyük ilgi toplar. 1926'da Picasso ile tanışan sanatçı Picasso'dan ve çalışmalarından çok etkilenir. Dali'nin en üretken dönemi 1929-1937 yılları arasıdır. Sanatçı sıradan nesneleri garip ve mantıksız şekilde tıpkı bir rüya aleminin içinde hissi yaratan şekilde yerleştirerek yaratıcılığın doruklarına ulaşır. 1929'da ilginç görüntülerin yer aldığı Bir Endülüs Köpeği adlı kısa filmi çeker. 1931'de en ünlü eseri olan Belleğin Azmi, yani diğer adıyla Eriyen Saatler adlı eserini yapar. Rüyalardakine benzer bir sahilde eriyen saatlerin bulunduğu eser zamanın hızlı akıp gittiğine gönderme yapar. Dali, yaz sıcağında eriyen bir peynirden ilhamla bu resmi yapmıştır. 1937'de yaptığı Narkisos'un Metamorfozu adlı eserinde sanat tarihinde daha önce çok kez resmedilen mitolojik karakter Narkisos'u bu kez Dali'nin gözünden görürüz. Narkisus bu kez rüyalar aleminde gibidir. Resimdeki ikili figür, görsel yanılsama ve halüsinasyon etkisi yaratmak amacıyla kullanılır. Sanatçının Bir Ölünün Kafatasında Balerin adlı eseri 1939 yılına aittir. Esere ilk baktığımızda dev bir kafatası görürüz.
Daha dikkatli bakarsak tam ortada yer alan ve esere adını veren balerin figürünü görürüz. Dali bu resmi idolü olan Freud'a bir saygı duruşu niteliğinde yapar ve bu çalışmasıyla belirsiz bir görüntünün beyin tarafından farklı şekillerde algılanabileceğini gösterir. Sıra dışı kişiliğini ve yaratıcı hayal dünyasını eserlerine aktaran Dali, karınca yiyen beslemesi ve onu gittiği partilere götürmesiyle de çılgın karakterini ortaya koyar. Sanatçının özel hayatına baktığımızda ise büyük bir aşk hikayesi görürüz. İlham perisi, eşi, menajeri ve modeli olan Gala, Dali'nin büyük aşkıdır. Öyle ki Dali, büyük aşkı Gala'nın ölümünden sonra yaşama isteğini kaybederek yalnız bir hayat sürer. Büyük aşkının ölümünden 8 yıl sonra Dali, kalp yetmezliğinden hayata veda eder. Ancak Dali yaptıklarıyla ölümsüz olmuş bir sanatçıdır. Öyle ki ölümünden yıllar geçtikten sonra bile ünlü dizi La Casa de Papel'de kullanılan Dali maskesi sanatçının aykırı ve toplumun yarattığı tabuları yıkan karakterine bir gönderme olmuştur. Salvador Dali toplum tarafından farklı görülen ve sadece farklı olduğu için, kendi olduğu için deli olarak adlandırılan tüm insanların kahramanıdır. Keşke herkes tüm dayatmalara rağmen Dali gibi özgün ve kendi olabilse. Çünkü bence farklılıklar çok güzeldir ve sıradan olmak ise çok sıkıcı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Umutla, sevgiyle, sanatla kalın, hoşça kalın.